Merhaba sevgili İkizler Burcu, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2 Ekim'de gerçekleşecek olan, Terazi Burcu'nda gerçekleşecek olan bir güneş tutulması var. Bir tutulma, hem yeni ay hem tutulma. Evet, oradaki enerjilerinize bakacağız sevgili ikizler. Sizler de hazırsanız ben bir yandan kartları karıştırırken, kartlarınızı seçerken sizler de niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 2 hafta boyunca neler yaşayacaksınız sevgili ikizler. Ve evet, beni yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burçları izleyebilirler. Söylemeyi unuttum <laughs> galiba. Evet, şimdi ay kartlarınızı da seçelim. Ondan sonra enerji kartlarınızda hangi enerjilerin ağırlığını çekeceksiniz ya da hangi enerjiler sizi çekecek bir bakalım. Hangi enerjilerde olacaksınız? Evrensel enerji kartlarımdan seçmiştim. Şimdi 3 tane ay kartından seçeceğim. Bakalım bu tutulmalar sizlerde ne gibi etki gösterecek? İlk önce evrensel enerji kartına bakacağım. Şartları zorlamak, gayretli olmak, radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak. Bu enerjilerde olacağınız gözüküyor. Tabii ki bunları değerlendirip değerlendirmemek sizin elinizde. Şimdi ay kartlarında ise spiritüel ile uygulanabilirliği dengeleyin demiş. Burada sanırım spiritüel çalışmalar yapacağınız gözüküyor. Ve zor bir döngü sona ermek üzere demiş. Burada bir şeyleri neler de hani hayatınızda nelerle uğraşıyorsanız zorlandığınız bir durumun artık sonuna geldiğiniz gözüküyor. Bu 2 hafta sonra inşallah bir şeylere zorlandığınız durumlar bitebilir. Bir şeylerle nasıl desem yüzleşebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Meyvesini alacağınız bir durum yaşayacaksınız yani. Burada iki tarafın da kazandığı bir sonuç diyor. Burada belki bir ortaklaşa iş yapıyorsunuzdur. Belki birileriyle bir anlaşma, belki de iki taraflı nasıl desem ortaklı veya iki kişinin kazanç elde ettiği bir iş olabilir. İlişkilerde de olabilir tabii ki. İki tarafta kazanç sağlayacak diyor. Öyle enerjiler olacaksınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Belki hani ortaklaşa işiniz de olabilir, ilişkide olabilir. Bu ikili ilişkileriniz her neyse çok zorlanıyorsanız ortaklığınızda da veya da ilişkinizde de zorlandığınız durumlar varsa burada ikinizin de mutlu sonuç elde edeceğiniz gözüküyor. O zorlanmaların biteceği ve hatta spiritüel uygulamalar yapıyorsunuzdur. Belki kendinizi iyileştirmeye çalışıyorsunuzdur o bilinçaltınızı veya ruhunuzu. Bu sıralar biraz daha duygusal, biraz daha hassas ve birbirlerinize empati kuracağınız ve ilişkilerinizi dengeleyeceğiniz gözüküyor. Her ne ilişkileriniz varsa ikili ilişkilerinizde. Hani sadece Evlilik veya flört veya nasıl desem bunu birlikteliği olaraktan değil de ya da iş anlaşması, belki iki arkadaş veya hani okul arkadaşı veya çalışma arkadaşı ya da kuzenler, yani çok yakın arkadaşınız, komşularınız, oradaki ikili ilişkiler, her iki ilişkilerde de ilişkilerinizi düzelteceğiniz bir yoluna koyacağınız gözüküyor. Zorlandığınız bir iletişimsizlik varsa ya da zorlandığınız konular varsa orada bir şeyleri halledeceğiniz gözüküyor sevgili ikizler. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Hangi enerji altında olacaksınız? İş, meslek, kariyer kartlarımızda, kariyer hayatınızda kartlarımıza bir soralım. Burada güç kartı çıktı. Su dörtlüsü, uyanış. Seni de alacağım. Gel bakayım. Havası. Evet sevgili ikizler. Şimdi şöyle kartlarımızı düzeltelim. Oldu galiba. Güç kartıyla kuvvetli iç güç, sert iç güç, evet, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat demiş. Su dörtlüsü ise kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç demiş. Uyanış ise olay ve kişilere farklı açıdan bak, geçici duraklama, kendin olman önemli. Ve havası ise parlak yeni fikirler ve ilham, bir durumdaki gerçeği görme, zorlu bir başlangıç. Evet, burada sanırım çok fazla meditasyonlar yapıyorsunuz veya dualar ediyorsunuz veya da böyle biraz daha zihninizin açıldığı, bir şeylere uyanış yaşadığınız, bir şeylerin farkında olduğunuz, bir de bir şeyleri yönetme gücünde olduğunuz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Böyle bir size güç geldiği gözüküyor bu sıralar. Buradaki gücü diyor sert yargılardan kaçın. Yani insanlara kullanmayın, sert bir şekilde kullanmayın insanların üzerinde gücünüzü demiş. Çok güçlüsünüz ve sanki insanların zihnini okuyorsunuz gibi adeta öyle bir güce sahip olacaksınız gözüküyor. İş ortamında da bunu gücünüzü kötüye kullanmayın. Affedici ve şefkatli davranın demiş. Biraz daha merhametli olun. Biraz böyle sevgi dolu yaklaşın. Biliyorsunuz sevgi her kapıyı açar. İlgili ve sevgili davrandığınız zaman orada rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Hani otorite kullanmak değil de otorite sahibiyseniz eğer böyle gücünüzü otoritenize kullanmak değil de ricada bulunarak sevgiyle, şefkatle bir şeyleri istediğiniz zaman Önünüze sanki böyle her şey serili verilecek gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. O yüzden şefkatli davranmanızı istemiş ısrarla kartımız. Bir şey yola koyacaksanız, bir şeyleri düzene koyacaksanız, bir şeyleri terbiye edecekseniz sevgi ve şefkat, affedici bir şekilde davranın demiş. Burada bir kaçırılan fırsat gözüküyor. Bir şeylerden memnun olduğunuz, memnun olmadığınız pardon, bir durum yaşamışsınız. Bu fırsatın tekrar geleceği gözüküyor size. Belki bir terfi, belki bir rütbe atlama, belki bir grup çalışmasının başında bir lider. Çünkü bir şeyleri siz yöneteceğiniz gözüküyor. Bir şeyleri size bir sorumluluk verecek de bir şeyleri yöneteceğiniz, bir şeyleri hizaya getireceğiniz gözüküyor bu 2 hafta içerisinde. Burada gözlerini fırsatlara kocaman aç demiş. Sakın gözünden kaçırma bu sefer, o fırsat yeniden geliyor. Ya bir terfi, dediğim gibi biraz önce saydığım gibi, yani güzel bir rütbe geliyor size. Bunu da sıkı sıkıya sarılın, bırakmayın demiş. Gözlerini o fırsatlara iyice aç ki görebilesin, kaçmasın yine o fırsat demiş. Her neyse, belki güç elde etmek istiyordunuz da siz değil de başkası oldu. Fark edemediniz belki sizin takip edilmesi, sizin belki yaptığınız işler o kadar güzeldir ki çok memnun kalmışlardır ki bir sıra bazen hani takip edip gözetim altındasınızdır. Sizi bir yerlere yükseltmek için. Orada belki fark edemediniz ama şimdi yeniden sanki bir şey içerisindesiniz. Belki de bir gözetim altındasınız. Burada sizin güzel bir yönetici konumuna getirilebileceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Sakın sakın o fırsatları kaçırmayın. Belki de bir yatırım fırsatı gelecek. Belki de hani böyle bir yer almak, bir iş yeri almak, bir iş yeri açmak, belki de böyle bir fırsatla yakalayıp da kendi işinizin kendi patronu olacaksınızdır. Böyle bir şeyin farkındalığını yaşayacaksınız. Gözünüz bu 2 hafta içerisinde açık olsun sevgili izleyicilerim. Güzel fırsatları yakalamak nasip etsin de Rabbim diyorum ben de. Güzel bir uyanış yaşayacaksınız. Bakın, olay ve kişilere farklı açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli demiş. Burada büyük bir uyanış yaşayacaksınız. Belki şuradaki fırsatları kaçırmamak için çok farkındalığınız açılacak ve fark edeceksiniz. Burada net bir şekilde havasıyla bir şeye başlayacağınız gözüküyor. Ve ya bu bir olayla öğreneceksiniz ya bir kişilerin birbirleriyle konuşurken bir şeyleri duyacaksınız, fark edeceksiniz. Burada bir zihninizin çok açılacağı, çok böyle bir şeylerin farkına varıp da sanki ya da birileri size belki teklif sunacak ya da birileri birilerine teklif sunarken siz duyacaksınız. Belki de o kişi istemese Siz belki teklif sunacaksınız. Hadi birlikte de konuşabiliriz bu konuyu diye. Neler yapıyorsunuz diye bir sanki bir muhabbetin arasına girip de o konuşmaya dahil olup belki de biriyle siz anlaşma yapacaksınız gibi gözüküyor. Bakın parlak yeni fikirler ve ilham diyor. Bir şeyden ilham alacaksınız. Burada ya bir olaydan ya bir de kişilerden, bir şeylerden ilham alıp güzel bir fikirle bir şeyleri kaçırmak istemiyorsunuz. Daha önce kaçırdığınız bir fırsatın başlamasına, güzel bir iletişim fırsatı, güzel bir başlangıç, güzel bir niyet alma gözüküyor burada. Biraz zorlu bir başlangıç diyor. Biraz zorlanacaksınız ama bu 2 hafta içerisinde ama sonuçta güç kazanacağınız gözüküyor. Bir şeyleri hizaya getireceğiniz, düzenleyeceğiniz, düzelteceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, biraz yoğun ve zorlu bir hafta, 2 hafta boyunca zorlu bir enerjiler gözüküyor ama sonucunun güzel olması belki katlanmaya değerdir diyebiliriz sevgili ikizler. Şimdi bir de sağlık hayatınıza bakmak istiyorum. Kısacık bir öngörüde bulunsun kartlarımız. 2 hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız bakalım. Neler yapacaksınız? Bir tane kartımız ne çok imparatoriçe geldi. Herkes böyle bebek mi istiyor sevgili izleyicilerim? Veya annenizle ilgili bir sıkıntılarınız mı var? Böyle hep bu üçüncü videom. Üçünde de çıktı imparatoriçe. Sanırım bir anne olma veya kadın hastalıklarıyla ilgili sorunlarınız var. Onları sanki onlarla ilgileneceksiniz gibi gözüküyor. Ya da dediğim gibi annenizle ilgili bir sıkıntılar var. İyileşecek gibi gözüküyor. Eğer böyle bir sorunlarınız varsa bir iyileşmeye doğru gittiğiniz gözüküyor. Ya da bebek tedavisi olmak isteyenleriniz varsa bebek haberi alabilirsiniz. Bebekle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Tedavinizle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Hatta birçoğunuz bebek haberini de alabilirsiniz gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ama sonuçta yani güzel bir olumlu cevaplar alacaksınız gibi gözüküyor. Şimdiden geçmiş olsun ve gözünüz aydın diyelim. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Bazılarınız hava yoluyla bulaşacak hastalıklara yakalanabilirsiniz. Böyle hava yoluyla ya da aşırı düşünmekten, stresten, gerginlikten biraz böyle başınız ağrıyabilir, grip olabilirsiniz. Kendinizi hasta gibi hissedersiniz. Belki biraz kırgın hissedebilirsiniz. Asabi hissedebilirsiniz. Biraz öfke enerjileri gözüküyor. Böyle gergin bir enerjilerde gözüküyorsunuz. Ama <laughs> yani bunlarla biraz ilgilenecek gibi gözüküyorsunuz. Hava veya su yoluyla da bulaşabilir. Çok dikkat edin olur mu sevgili izleyicilerim? Şimdi bir de ilişkilerine bakalım. İlişkilerinizde neler olacak bu 2 hafta boyunca?
Yüzüğü çıkardınız ilişkilerde. Evet sevgili ikizler, ilişkilerinize baktığımda siz aslında ilişkinizde bir şeyden tedirgin olduğunuz gözüküyor. Bir şeylere endişe duyuyorsunuz. Ya ilişkim biter mi diye ya da ilişkinizdeki yaş farkı veya kültür farklılığı veya uzak yol olabilir. Başka bir ülkede olabilir ya da böyle bir, yani sanki bir sorun var. Aileleriniz kabul etmiyor olabilir. Sanki evlenmek istediğiniz veya evliliğinizde hani evlenmiş de olabilirsiniz ya da evlenmek istediğiniz birilerine karşı birilerinin geldiği gözüküyor. Böyle sonunuzu göremediğinizi düşünüyorsunuz galiba. Eğer evliliğe hazırlananlarınız varsa ailem kabul etmez. Bu kültür farklılığı, yaş farklılığı, yani aramızdaki farklılıklar çok fazla ve evliliğimize izin verilmeyecek diye endişe yaptığınız gözüküyor burada. O kadar böyle çabalayacağınız gözüküyor ki sevgili izleyicilerim. İkna etmek zor olacak. İlk önce çok çalışmanız, çabalamanız gerekiyor. Eğer bazılarınız evliyseniz ve hani habersizce evlendiyseniz veya rızaları olmadan evlenecekseniz, evlenmek istiyorsanız hani ben kimseye takmam, çok seviyorum. Bir daha da böyle bir kişiyi hayatıma alamam. O yüzden evlenmek istiyorum, kimseyi dinlemek istemiyorum dediğiniz varsa çok çok yorulacağınız gözüküyor. Ve evlilik hakkında, kültür hakkında, birbirinizin aranızdaki o mesafe neyse, farklılık neyse, kültür ya da uzak yol veya da yaş farkı. Bu farklılıktan dolayı birbiriniz hakkında çok şey öğrenmeniz gerektiği gözüküyor. Çok çok bilgi almanız gerekiyor birbirinizle ve daha sonra siz birbirinizle iletişiminiz güzelleştikten sonra bir aile olmayı öğrendikten sonra, o aradaki farkı kaybettikten sonra, yok ettikten sonra, birbirinizle ılımlı, uyumlu olduktan sonra aileniz sizi kabul edebilecek gibi gözüküyor. Ama ilk önce çok çabalamanız gerekiyor tabii ki. Burada hani aileniz sizlerin mutluluğunu ve ılımlı davrandığınızı gördükten sonra kabul ettireceksiniz gibi gözüküyor. Ama işte dediğim gibi burada çok çok zorlanacağınız, çok çok çabalayacağınız gözüküyor. Bu anlattığım şeyler varsa, durumlar varsa. Eğer ki evliyseniz, evlilikte korktuğunuz bir durum varsa, evlilikte birlikte böyle aranıza bir sorun girdiyse, aileyle ilgili, aile olmakla ilgili, ailenizi toparlamakla ilgili bir sorun olduysa, artık bizim bir çare yok, böyle dipsiz kuyulardayız, bir şeyin dibini gördük, dibine geldik, yani sonuna geldik diyorsanız sevgili izleyicilerim, burada aslında Tam da dibine gelmemişsiniz gibi gözüküyor. Burada evliliğiniz için bir şeylere çabalarsanız burada yine bir toparlayabilirsiniz. Belki aileleriniz bir araya gelebilir. Ailelerinizin yardım ettiği, hani devreye girip de aileleriniz devreye girip de bir toparlama yaparsa belki burada hani herkesin öğrenmesi gerekiyor. Ya da herkes öğrendikten sonra sanki bir anda yeniden bir araya gelme var. Yeniden sizi birleştirecekleri gibi gözüküyor. Sanırım böyle hani aranızda limonilik varsa bitti bitecek artık sona geldik diyorsanız evliliğinizde aileleriniz yeniden birleştirecek gibi gözüküyor. Bir araya gelip sizleri barıştıracak gibi gözüküyor. Sevgili ikizler, şimdi bir de destek kartı almak istiyorum. Bakalım onlar ne diyecekler? Destek kartımız ne diyecekler size? İki tane geldi. Bakın, aile sorunlarını şifalandırın. Sanırım böyle korkularınız, hani aileyle ilgili korkularınız var ya, onu şifalandıracağınız gözüküyor ama ailelerinizin yardımıyla şifalanacağınız gözüküyor. Ve balayı çıktı. Yüzüğün altına balayı çıkması bazılarınız sanki evlenecek ve sorunlarınızı, hani evlilik sorunlarınızı orada bir şeyleri öğreneceksiniz. Birbirinizin hakkında daha iyi öğreneceksiniz demiştim ya, burada balayıyla daha da kaynaşacağınız gözüküyor. Ve o balayıyla veya tatile çıkmayla veya da bir kısa bir ara verip mola verip birbirinizle ilgilendiğiniz zaman sanki o aile sorunlarınızı çözeceksiniz gibi gözüküyor. İster evli olun, ister yeni evlenecek olun, balayında olun ya da dediğim gibi belki de bir tatil de olabilir. Hani burada bir şifalanma gelmiş sizin ilişkinize sevgili ikizler. Bakalım başka ne söyleyeceğiz? Güvenli sevgi. Burada biraz daha birbirinize güveneceğiniz, biraz daha ilişkinizin sıcak bakacağınız gözüküyor. Sanırım bir arada olmak, birbirinizle konuşmak, iletişimde olmak sevginizi biraz daha böyle sağlamlaştıracağı gözüküyor ve romantik duygular diyor. Bakar mısınız? Artık bir şeylerde daha da birbirinizin sevgisine güvenip romantik anlar yaşayıp sanki o balayında biraz keyif yaşayacağınız ve ilişkinizi şifalandıracağınız gözüküyor. Bir de aklınızdaki kişilere bakacağım şimdi. 4 tane kart seçeceğim. Bir tanesini seçin sevgili izleyicilerim. Aklınızdaki kişi sizin için ne söylüyor? Bir tane mesaj kartı alalım. Ben bu kartları seçerken siz eğer ki seçemezseniz, niyetlenemezseniz videoyu durdurun sevgili izleyicilerim. Videoyu durdurduktan sonra, ay bunu gösterdim mi? İnşallah <laughs> görmemişsinizdir. Ben de göremedim ama bir taneyi seçin. Videoyu durdurun. Odaklanamazsanız. Videoyu durdurduktan sonra, odaklandıktan sonra videoyu tekrardan oynatarak kartları Dinleyebilirsiniz. Evet, ben şimdi videoyu durdurduğunuzu, kartları seçtiğinizi ve yeniden başlattığınızı düşünerek birinci numaradaki karttan başlıyorum. Bakalım birinci numarayı seçen izleyicilerimin aklındaki kişi ne söylüyor? Gecemi gündüz eden tek yıldızım sensin demiş aklınızdaki kişi. 2 numarayı seçen izleyicimin aklındaki kişi ise sen bu mutluluğun en doğru sebebisin demiş. Şöyle de yapayım ki siz sonra durdurup okuyabilirsiniz. 3 numarayı seçen izleyicimin aklındaki kişi ise anlasana sadece korkuyorum tekrar kırılmaktan, boşuna bağlanmaktan demiş. Ve 4 numarayı seçen izleyicimin aklındaki kişi ise güneş bile günden vazgeçiyor, bir ben senden vazgeçemiyorum, ne kattım böyle içime demiş aklınızdaki kişi. Bir de şimdi Rumi kartından bir mesaj almak istiyorum. Genel olarak bu tutulmada bize bir tane, aslında 3 tane kart seçeceğim. Bir mesaj versin diye. Hangi mesajları iletmek istiyor Rumi kartı bizlere? Şu kartı alacağım. Şu kartı alacağım. Bir tane daha. Evet, Rumi kartımız ölüm kartını, kılıç altısını ve kadehlerin üçlüsünü vermiş. Ölüm kartı diyor ki mezar cenneti gizleyen bir perdedir demiş. Burada bir şeylerin bittiği gözüküyor sevgili izleyicilerim ama bitti zannetmeyin diyor. Biten bir şey daha güzel bir şekilde başlayacak diyor. Belki burada biraz önce ilişkiden de bahsetmiştim hatırlıyorsanız. İlişkinizin bittiğini düşünüyorsunuz ama o ailelerinizin gelmesiyle daha da güzel canlanacak, güzelleşecek demiştim ya, belki burada onu da anlatıyor olabilir. Ya da bir işiniz bitiyordur, belki de bir projeniz bitiyordur. Daha güzel bir şeyin başladığını söylüyor. Kılıçların altılısı ise ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Nehrin diğer yakasına geç demiş. Burada bir şeyler çok yakın olduğu için göremiyorsun ya da bir şeyleri fark edemiyorsun demiş. Diğer yakasına geç nehrin ki gör diyor. Yani bir şeyi karşı tarafında empati yaparak görebileceksin bir şey diyor. Belki ilişkinizde bir bozukluk varsa bir karşı tarafındakiyle bir empati kur da bak bakalım onun düşüncelerini de bir hisset. Ona göre karar ver de diyor olabilir. Hani hikayelerinize göre karşınızdaki insanın her kim size karşı bir canınızı yakan bir konuları varsa o kişiye bir empati yaparak bir karşısına geç bakalım, siz gibi bir aynalayın, ne yapmak istediğini o zaman daha iyi anlayacaksınız demiş. Kadehlerin üçlüsü ise diyor ki Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı diyor. Burada güzel bir Bir şeylerin gerçekleşeceği gözüküyor. Bir şeylerin meyvesini alacaksınız. Bir şeylerde mutlu olacaksınız. Bir şeylerin belki aydınlanması, bir şeylere kavuşmanın sevinci. Burada yani mutlu bir haberleşeceğiniz, mutlu bir haber alacağınız, bir şeylerin sonucunun mutluluğunu göreceğiniz bir gelişme yaşayacaksınız bu 2 hafta içerisinde sevgili izleyicilerim. Umarım hepiniz benimle uyumlanmışsınızdır da bu güzel mutluluğu hepiniz yaşarsınız diye niyet ediyorum ben de. Ve benimle uyumlandıysanız da tabii ki ve böyle güzellikleri yaşarsanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Benden esirgemeyin olur mu o güzel yorumlarınızı? Ve şimdiden de çok teşekkür ediyorum. O yorumlarla beni moral ve motivasyonumu sağladınız ve kanalıma destek olduğunuz için. Evet, çok seviliyorsunuz. Unutmayın sevgili izleyicilerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili ikizler.